22 maçın analizini yaptık. Yani güçlü, güçsüz yanlarımız. Gözlemlerimiz var, veriler var, görüntüler var ve bununla örtüşen düşüncelerimiz vardı. Ve bunların üzerinden yaptığımız tespitlerle planlamalarımızı Trabzon'da eksiklik, altyapıdaki bize yardımcı olan oyuncularla beraber milli takımlarda toplam 14 oyuncumuz vardı. Onların Antalya kampına büyük bir bölümünün gelmesiyle <clears throat> taktiksel çalışmaları bunun içinde yapmaya başladık. Oyun da bir takım değişiklikler, oyuncu profillerinde bir takım değişiklikler. Tespitlerden bir tanesi biraz evvel masada da konuştuğumuz gibi oyuncu performansını, bireysel oyuncu performansını düşük olanları daha yukarı nasıl çekeriz? Veya oyuncunun daha fazla verim aldığı mevkisinde nasıl oynatırız? Bugüne kadar olan çalışmalar ve bir hazırlık maçı bu planlamaların şu ana kadar olumlu gittiğini, %100 olmasa da olumlu gittiğinin mesajını veriyor. Geri bildirim toplantıları, oynadığımız maçın analizi, oyunculardan aldığımız geri bildirimler şu an itibariyle olumlu. Bazen bunu çok iyi yapacağız, bazen arada kalacak ama geliştirerek devam etmemiz gerekiyor. Şu an itibariyle doğru cevaplar var ama dediğim gibi bunu daha iyi hale, daha hızlı hale, daha coşkulu hale getirmeye çalışıyoruz. Bir de performansları arttırmak en büyük, hani bireysel performansları arttırmak en büyük hedeflerimizden bir tanesi.
Hocam sakatlıktan dönen bir Bruno Peres ve Edin Visca var. Trabzon'da da yaptığınız açıklamada artan bir performans çizelgeleri olduğunu söylemiştiniz ama burada izlemleriniz nasıl? Oyuncuların durumu nedir? Sizden bir bilgi alalım.
Şimdi evet, Bruno ve Edin zaten geçen sene şampiyon olan takımın her oyuncusu gibi değerli oyuncularından iki tanesiydi. Ve özellikle de yani şöyle düşünün, arkalı önlü oynayan ve hem teknik kapasiteleri hem oyun akıllarıyla bize çok katkı sağlayan oyunculardı. Kırık Aşil tendonu. Şu an itibariyle ortalama bir aydır takım antrenmanında ikisi de beraber hareket ediyorlar. Maç eksikleri var. Birçok verileri, fiziksel verilerini de tamamladıktan sonra takım antrenmanlarına başladılar. Edin bir aksilik olmazsa sürelerini işte tamamlıyoruz. Hem sağlık ekibiyle hem performans departmanıyla 30 dakikayla başladık biliyorsunuz geçen maç. Bu maç belki 45 dakikaya çıkartacağız. Bir sonraki maç 60 dakikaya. Sonrasında kupa var ve lig süresinde fiziksel daha iyi hale getirip sahaya süreceğiz. Şeyinkini, Bruno'nunki Ocak başı itibariyle bizimle beraber olacak. Şu an itibariyle çok iyi gidiyor. Birkaç eksiği var. Onları da tamamladığı anda bizim için özel bir oyuncu. O da bu da sürelerini iyi alarak devam edecek. İkisi şu an itibariyle iyi gidiyor. Bir tanesinden daha erken, bir tanesinden daha sonra faydalanacağız.
Hocam, geçen maçtan sonra yaptığınız açıklamada %65 oranında topa sahip olmalıyız demiştiniz. Antrenmanlarda da diğer bölümde hani %35'lik bölümde de baskı kurmaya çalışacağız dedik. Ağırlıklı olarak buna çalıştığınız dönemleri de gördük. Şu ana kadar bundan ne kadar verim aldınız? Bunu maçın geneline yayma noktasında ne aşamadasınız?
Şimdi <clears throat> baskıyı devamlı yapamazsın. Dünyanın hiçbir tarafında kimse bu baskıyı yapamaz. Baskıyı daha iyi yapabilmek için önce topa sahip olman gerekiyor. Ve saha dağılımının doğru olması lazım. Ve özellikle bu topu sağlıklı bir biçimde gezdirdiğinde, bugün Dünya Şampiyonası'nda da görüyorsunuz hemen hemen aynı şeyler var. Gezdirdiğinde özellikle hem baskıyı daha fiziksel fresh bir şekilde yapabilirsin, hem kaybettiğin yerde tekrar yapabilirsin. Bu %65'lik bölümde aslında baskıyı daha iyi yapabilmek için bunları yapıyoruz. Bunun duran oyunu var, akan oyunu var. Duran oyunu nasıl yapacağız, akan oyunu nasıl yapacağız? Sistemlerde, yani formasyonlarda rakibe baskı yaparken de bazen arkada bir takım riskler alarak yapıyorsun. Çünkü kalenden uzak, daha daha uzakta rakibi karşılamak için yapıyoruz bunu. Şu an itibariyle buna oyuncu cevap veriyor. Zaten topa sahip olmakla ilgili bizim öyle bir problemimiz yoktu. Ama bunu daha hızlandırmak, geçen ilk yarıdaki 22 maçlık süreçte rakip arkası koşu az yapmak, iç koridor koşularını az yapmak gibi bir durumumuz vardı. Onun için bunların eksik olan taraflarımızda da şu an itibariyle çalışıyoruz. Şu an itibariyle iyi gidiyor. Hep bunun yani süresini ve zamanını, hızını arttırmak istiyoruz. Bazen az olacak, bazen çok olacak ama ikinci yarı itibariyle büyük bir bölümünde bunu uygulamaya çalışacağız.
Hocam araya girmeden önce Kasım ayı ve sonrasını işaret etmiştiniz. Ben biraz geri dönerek soruyu sormak istiyorum. Geçen sezon siz şampiyon olurken hemen hemen bu dönem kırılma olmuştu. Hani bu haftalarda bir kırılma yaşamıştınız. O zaman da yine bu haftalarda Fenerbahçe ile baş başaydınız. Sonra kırılma oldu. Siz farkı açtınız. Şimdi lige yavaş yavaş, tabii Dünya Kupası aurası devam ediyor ama kamp başlayınca artık lige de bizler de konsantre olmaya başladık. Ne diyorsunuz? Kasım ayı sonrası başlayacak. Ligi gördük, tanıdık. Bu sene biraz enteresan. Hiç kopma yok. Dört büyükler zirvede, Başakşehir keza aynı şekilde. Ne diyorsunuz hocam? Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi güzel bir soru. Teşekkür ederim öncelikle.
Şimdi biraz evvel dediğim gibi bu sezon daha zor bir sezon olacak. Her sezon geçen seneki gibi olmuyor. Şöyle yakın tarihte şampiyon olan takımların sonraki senelerine baktığında aslında genel durumumuz daha iyi. Yani sıralama olarak, puan olarak daha iyi. Ama eksiklerimiz var. Şimdi bu sene itibariyle şöyle bir şey oldu. Biraz evvel de sohbet anında konuşuyorduk. Geçen sene lige girerken biz hani resmi müsabakada start verirken %95 tamamlanmıştık her şeyimiz. Bu sene itibariyle 8. ve 9. ayda çok önemli değişimler oldu. Bazen mecburiyetten oldu, bazen oyuncu gitti, bazen sakatlıklar yaşadık. Ve buna rağmen organizasyonumuzun iyi olmasından dolayı bizi bir şekilde, biz hep bu işin içinde, yarışın içinde, hani hem ligde, kupa daha başlamadı olacak, Avrupa'da devam ediyoruz, olmaya devam edeceğiz. Bu sene lig zor olacak. Çünkü geçen sene harika bir şampiyonluk yaşadı şehir. Uzak ara, kimseye yaklaştırmadan bunu gerçekleştirdi. Ve bu sene itibariyle İstanbul'un büyük takımları Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe çok ciddi kadrolar kurdular. Bu yarış aynı zamanda Başakşehir'in de özellikle son 2014'ten beri hafızası devamlı gelişerek devam ettiği için onlar da her zaman bu yarışın içinde bulundular ve bulunmaya da devam edecekler. Yarış zor geçecek, inişleri çıkışları olacak. Biz burada bizim için en önemli transfer her zamanki gibi olduğu gibi Trabzonspor taraftarı. Biz geçen sene yanlış hatırlamıyorsam 7 müsabakayı geriden gelerek, bunun 4 tanesini kazanarak, 3 tanesini de berabere kalarak 15 puan. Ama bunda taraftarın bize inanılmaz pozitif desteği vardı ve bunu sonuna kadar verdiler. Hem savunmada hem hücumda. Bu sene buradan döndükten sonraki bu süreçte de bu desteklerini onlardan sonuna kadar bekliyorum. İlk geldiğim seneyi biliyorsunuz. Ligimizde şöyle bir şey var. 4 tane, 5 tane, 6 tane maç üst üste kazanma ihtimalin çok ortaya çıkabiliyor. 7 tane kazanmıştık ilk geldiğimiz sene. Potaya girmiştik neredeyse. Ama şimdi önümüzde daha uzun süre var. Ve bu takımın 4-5 maç üst üste kazanma ihtimali de çok yüksek. Onun için biz hep yarışın içinde olacağız. Umarım bu ikinci yarının başında başlayacağımız içerideki Fenerbahçe maçıyla beraber bu çıkış noktasını yakalarsak hem de zihinsel olarak hem şehir hem biz daha yüksek bir motivasyona uğraşacağız. Artı bir de bizim için önemli hedeflerden bir tanesi Basel maçı var. Onu da aynı heyecanla, aynı coşkuyla kazandığımızda Avrupa'da 16'ya kalmak ve burada devam etmek en büyük hedeflerimizden bir tanesi.
Hocam ikinci bir sorum daha vardı. Bir de bunun devamında zirve yarışındaki takımlar içerisinde Fenerbahçe ile siz çok fazla maç oynadınız. Sanırım 13-14 hafta siz 22, Trabzonspor 22 maç, Fenerbahçe'de 24, 22.
Tabii tabii. Fenerbahçe ile şey, evet.
Evet. Yani
Bizle Fenerbahçe Avrupa Kupaları devam ettiler. Galatasaray'la Beşiktaş'ta o olmadı.
evet, bunun da bir mental ve fiziksel yorgunluğu oldu mu ve bunu bu kamp nedeniyle bu Dünya Kupası arasında bu yönde size pozitif bir fayda sağlamış mıdır?
Bu ara bize fayda sağladığını düşünüyorum. Hem de tespit ettiklerimiz oyun ve oyuncu üzerindeki çalışmaları yapıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Yani yeni güzel bir soru. Şimdi 22 maç. Fenerbahçe'de 22 veya 24 maç oynadı. Ama biz Trabzon'dan uçuyoruz. Her yere. İstanbul takım bu bir şey değil. <laughs> Yani takımlar şampiyon oldu, çıktı. 8 tane takım var. Onların öyle bir avantajı oldu. Yani 30 kilometre otobüsüyle şeye gidebiliyor. Örnek veriyorum. Biz Avrupa'da Danimarka'dan dönüyoruz. Oradan Adana'ya %90 neme 3 gün sonra maça çıkabiliyorsun. Bunlar çok yorucu seyahatler ve fiziksel ve zihinsel yorgunluklar da oluşturdu. Ama ona rağmen biz çok doğru cevaplar verdik diye düşünüyorum. Daha fazlasını yapabilir miydik? Evet, yapabilirdik. Buradan çıkardıklarımızla bundan sonraki süreçte daha fazlasını yapacağız. Çünkü Fenerbahçe'nin de maç yoğunluğu var. Galatasaray iyi bir kadro kurdu. Beşiktaş'ın iyi bir kadrosu var. Biz kadro genişlikleri belki onların biraz daha fazla olabilir. Yani oyuncu sayıları. Ama bizim de iyi bir kadromuz var. Şimdi bir dönem de geçirdik. Yani bir süreç de geçirdik adaptasyon anlamında. Bundan sonraki sürecin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Hocam, Hull City ile ilk hazırlık maçını oynadınız. 2 gün sonra da ikinci hazırlık maçını oynayacaksınız. Hull City ile sahada iki farklı takım gördük. Yani ilk yarıda genç oyuncuları da hem yer verdiniz ilk hazırlık maçında. İkinci hazırlık maçı biraz daha tabii zorluk, rakibe göre biraz daha zorluk derecesi yüksek olacak. Aynı şeyi görecek miyiz? Yani kaleci de dahil tamamen farklı bir kadroyla çıktınız ikinci yarıda. Aynı oyun anlayışı olarak.
Oyun anlayışını mı? Hı.
Bir de hocam Barış'ın sorusuyla yakın bir soru. Fenerbahçe Trabzonspor maçı için şimdiden insanlar işte galip gelen yarıştan kopacak, işte arayı açacak, mağlup olan yarıştan düşecek gibi yorumlar var. Siz buna katılıyor musunuz?
Yok, 3'te 1'i oynanıyor ligin. Ondan sonra tabii ki hani kazanan takım bir kere yani moral kazanacak, şey yapacak ama yarış hep devam edecek. Yani onun için o kırılmaları artık büyük takımların yaşamaması gerektiğini düşünüyorum. Hull City maçı, Crystal Palace maçı. Arada tabii ki çok fark var. Crystal Palace İngiltere Premier Ligi'nin iyi takımlarından bir tanesi. Hocaları daha evvelden Nice'de nasıl bir oyun anlayışında olduğunu da çok iyi biliyoruz.
O da oynamaya çalışan bir takım. Biz Hull City'ye baskıları çok iyi yapabildik. Yarın belki Crystal Palace bu baskılardan hani daha bazen çıkacak ama belki sayısı olarak daha fazla çıkma ihtimali var. Çünkü daha kalitesi yüksek, daha atlet oyuncuların olduğu bir takım. Ama biz ona yani o şekilde bakmayacağız. Biz bu baskıları özellikle üst düzey takımlarda nasıl yapabiliyorumuzu onun çalışmasını yapacağız ve bakacağız neler çıkacak. Baskıyı rakip kırdığında ondan sonrasındaki nasıl toparlanmalarımızı nasıl yapacağız ona bakacağız. Bunların hepsi güzel testler bizim için. Onun için bazen bu baskıyı Hull City maçında yaptılardı, bu maçta yapamıyorlar. Rakip başka bir rakip. Bazen iyi yapacaksın. Belki iki tane yapacaksın ama dört tane çıkacak rakip. Bunlar bu oyunun içinde var. Onun için en iyisini yapmaya, gene geliştirmeye devam edeceğiz.
Hocam, genç isimlere önem veren bir teknik adamsınız. Poyraz, Arif ve Caner'i sormak istiyorum. Bu üç oyuncuyu hangi özellikleri buraya getirdi hocam ve aynı zamanda kampı nasıl geçiriyorlar ve genel gelişimleriyle ilgili neler söylersiniz?
<clears throat> Bunu bir de baştan da anlatayım özellikle. Yani hep geldiğimden beri yani benim de senelerdir hep Trabzonsporlu futbolcular ve arkadaşlarım oldu, ilişkilerim oldu, takım arkadaşlarım oldu. Hep verimli bir toprak, bu toprağı da dizayn etmeye çalışıyoruz. Şimdi de yönetimimiz bu konuda bize destek oldular. Altyapımız şu an itibariyle denetleniyor. Ben bunu daha evvelden de yapmıştım. Tekrar uygulamaya devam ediyorum. Trabzonspor A takımına en yakın takım U19 takımı. Ve bizimle aynı saatte yan sahada, 5 nolu sahada, biz 4 nolu sahada veya 3-4'teyken onlar 5 nolu sahada bizimle beraber aynı saatte, aynı antrenmanı, aynı kıyafetlerle yapıyorlar. Buradaki amacımız şu: bazen bireysel, bazen blok, bazen bütün takım taktiksel çalışmaların içinde, örnek veriyorum, o gün bir sol bekimiz eksik. Taktik çalışmada kullanacağız, bireysel kullanacağız. Oradan örnek veriyorum. Arif olduğu için söylüyorum. Arif'i çağırıyoruz. Hemen hemen oradan yürüyerek geçişi yapabiliyor. 3 oyuncu ihtiyacımız var, alabiliyoruz. Ve bu aynı zamanda hem A takımda neler yapabileceklerini görüyoruz. Hem aynı zamanda oyuncunun heyecanını daha fazla arttırıyor. Biz de oyuncuya yakından takip etmiş oluyoruz ve dokunmuş oluyoruz. Gelirken de buraya özellikle <clears throat> hem mevkisel hem de oyuncuların gelişimi. Arif olduğu için söyleyeyim, yani yakın şey olduğu için. Geçen seneden bir U19'un öne çıkan oyuncusuydu. Şu an itibariyle orada baktığında bize doğru cevap da veriyor antrenmanlarda. Bu özellikle Antalya'ya gelmeden evvel Trabzon'daki çalışmalarda doğru cevaplar da veriyor. Onun için bugün bizimle beraber, umarım bundan sonra devam eder. Caner de mevkisi olarak biliyorsunuz Bruno yeni başladı. Hüseyin Türkmen'i bazen kullanıyoruz orada. O da A takımında idmanlara çıktığında çok çabuk, dinamik bir oyuncu. Savunması da var, hücumu da var. Poyraz çok enteresan bir oyuncu. Yani Artvin, Rize, Trabzon. Yani sahil şeridinden çıktı, bu tarafa doğru gelmiş altyapısından baktığında. Değişik oyuncu özellikleri var. Forvet olması da bizim dikkatimizi çekti biraz. Sol ayak, sırtı dönük oynayabiliyor. Doğru mesajlar veriyor. Umarım böyle devam eder. Onlara da yatırım yapmamız gerekiyor. Onun için Bizden kampta beraberler burada.
Hocam az önce Barış da değindi. Siz de zaman zaman bu değerlendirme yapıyorsunuz. Geçen sezonla bu sezonun bir kıyaslanması gibi hala devam eden bir tartışma var ama ben üç başlıkta geçen seneyi topluyorum. Oyuncu bütünlüğü, oyun bütünlüğü ve düşünce bütünlüğü. Bu sezona geldiğimizde Kopenhag maçından sonra yatıyoruz, kalkıyoruz ki oyuncu bütünlüğü ve buna bağlı düşünce ve oyun bütünlüğü bozulmuş bir Trabzonspor. O dönemi aşabildiniz mi? O dönemi aşmak için neler yapıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi aslında yani geçmişimizde yaşamayacağız. Geçmişimizden çıkardıklarımıza devam edeceğiz. Geçmişte geçen, yakın geçmişte başardıklarımız var. Hala başarabileceklerimiz var. Başardık, tekrar başarabiliriz. Şimdi bir süreç kapandı. Buna dönüp orada kalamayız. Oyuncular değişti, oyun değişiyor. Oyuncular gidiyor, başka oyuncular geliyor, sakatlıklar oluyor. Bu bir organizasyon, birebir boks maçı yaptığım bir oyun değil yani. Onun için bu geçişlerde, bu sancılı geçişlerde biraz evvel söylediğim gibi bunlar olacak. Bence burayı diğer şampiyon olmuş takımlara rağmen daha iyi geçtiğimizi düşünüyorum. Mükemmel miyiz? Değiliz tabii, bunu hep söylüyorum. Daha iyi olabilmek için tespitlerimiz var ve şu ara bizim için bir fırsat. Bunu daha iyi hale getirmek için çalışıyoruz. Bence iyi bir kadromuz var. Daha iyi olabilecek bireysel performansın artmasıyla oyuncularımız var. Teknik kapasitemiz yüksek, eksik yaptığımızlar var. Dediğim biraz evvel dediğim gibi mesaj olarak da bazı oyuncuları daha farklı yerlerde kullanmak, gerçek mevkisindeki oyuncuları yerinde kullanmak, bazen mecburiyetten kullanmak zorunda kaldım. Bence bu geçiş dönemi, bu ara ikinci yarı, yani bir sonraki maç başlarken daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum.
4 tane 10 numara pozisyonda oynayan oyuncuyla çalışmak nasıl bir duygu?
Yetenekli oyuncuyla çalışmak <laughs> yetenekli oyuncuyla çalışmak çok önemli. Şöyle söyleyeyim. Sezon başı Edin Visca'nın elinin kırılması, yani kolunun kırılması, Trezeguet'in özellikle Tony'den sonra gelip kafada bir adaptasyon problemi yaşaması ama sonrasından çok önemli katkı sağlaması. Kenar aslında Naci ile Lahtimi de hani yarım kenarla şeylerdir. 8'le 10'lardır aynı zamanda. Yani mevkisinin. Ama kenarı daha iyi oynar. Fiziksel ve taktiksel olarak daha hazır değildi. Şimdi yeni yeni bunları atıyoruz. Bu sefer şöyle bir şey oluyor. Set oyunlarında işte kenarda bazen şeyi kullandık. Enis'i kullandık ki buna bence doğru cevaplar verdi. Ama ne çıktı ortaya? İşte arkaya koşu yapamadık. Backstop arasına giremedik gibi gibi. Onun için oyuncu kaliteli olsun ama mevkisinde eksik olan yerlerimiz vardı. Umarım bunları şimdi daha doğru kullanacağız diye düşünüyorum. Örneklerden bir tanesi Ömür'le geçen de söylemiştim. Aslında 8-10'dur geldiğimden beri öyle kullandım. Ama yokluktan bu şekilde kullandık. Belki onun performansını aşağı çektik. Ama şimdi içeride oynuyor, çok verimli gidiyor. Umarım böyle devam eder.
Hocam hem siz hem de Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu yaptığı açıklamada ara transfer dönemi için çok fazla transfer yapmayı düşünmüyoruz. Eğer ayrılanlar olursa buna göre, ihtiyaca göre değerlendirme yapacağız dedi. Bu tabii yabancı kontenjanının doluluğuyla da alakalı bir durum. O 98 doğumlu kontenjanı ile ilgili bir arayışınız var mı ve yerli oyuncu transfer ihtimali olur mu bu süreçte?
Şimdi <clears throat> başkan evet doğru söylemiş. Geçen de söyledim, kulüpleri sürdürülebilir durumlarını oluşturabilmek için öncelikle kendi içindeki içini dizayn etmesi gerekiyor. Bir kere oyuncu boşaltmamız gerekiyor. Zaten Bruno geldiği zaman bir oyuncu boşaltmamız gerekiyor. İki, bir oyuncuların transfer teklifi gelip kulübün bütçesine, ekonomisine katkı sağladıklarında belki onu değerlendirme yapabiliriz. Ama şu an itibariyle baktığında yani Bruno'yla şeyin dönmesi, Edil'in dönmesi, yani Dorukhan'ı da saymıyorum, o da sezonu kapattı, yani bilmiyoruz kapattı gibi, belki erken dönme ihtimali olur. Bunlar mecburiyetten ortaya çıkan durumlar oluştu. Kulübün ekonomisi müsaade etmediği sürece ona girmeyeceğiz. Yani oyuncu giderse değerlendirme yapılabilir. Fırsat transferi varsa değerlendirebilir. 98 kontenjan varsa, kulübün ekonomisine uygunsa değerlendirilebilir. Çalışıyor muyuz? Evet, çalışıyoruz. Ha bugün daha bu aydayız. Öteki aya da zaten çalışma, ekip de yapıyor Trabzon'da çalışmaları. Fırsat transferi çıkarsa yaparız. Ama olmazsa da öyle bir ille bu olsun diye bir şeyimiz yok. Ona zamana bırakıp hareket ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım yardımcı oluyoruzdur. Okey. Teşekkürler o zaman. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.